Merhaba. Bugün aslında çok uzun olmayan ama çok işinde yarayacak, bundan sonraki çalışmalarınızda özellikle ölçeklendirme konusunda çok işinize yarayacak hesaplama yöntemleriyle ilgili birkaç ipucunu birlikte paylaşacağız. Bunun için iki tane görseli yardımcı olarak kullanacağım. Şimdi bir süredir devam ettiğim bu obje üzerinden yine devam edeceğiz ve bu eğitim programının bir sonraki bölümünde de yine şimdi anlatacağım altyapı bilgilerini kullanarak birlikte bir desen seçiminin bu objeyle ilgili olarak nasıl yürütüleceğini ve bu desenin bu obje için nasıl tasarlanacağıyla ilgili konuları da Gülten Hoca'nın da katılımıyla göreceğiz. Şimdi arkadaşlar bizim özellikle yapmak istediğimiz konulardan bir tanesi şu gördüğünüz objelerin çevresi ya da çapıyla ilgili konudaki bilgilerin pekiştirilmesi. Çok sıklıkla tanık oluyoruz ki kursiyerlerimizin bir bölümü bunu bazı zaman karıştırıyorlar. Çevreyi ölçüyorlar, çapı şu kadar deyip desen tasarımında ölçeklendirme yapıyorlar. Tabii çok yanlış bir değer elde ediliyor. Ya da çapı şu kadar dediklerinde aslında çevreyi ölçmüş oluyorlar. Ya da çevreyi ölçüyorlar ama çapı bu kadar diyorlar. İşte bu farklılıkları ortadan kaldırmak için bugün bir iki pratik yapacağız. Önce bizim çaptan nasıl çevre hesaplıyoruz onu görelim. Aslında çoğunlukla biz çap değil de çevre üzerinden hesaplamalarla ölçeklendirmeyi daha sık kullanıyoruz ama yeri geldikçe de tabii ki çevreyi de hesaplayıp onun çap karşılığını da bulmamız gerekebiliyor. Şimdi bakın şurada birinci resimde biraz yaklaştıralım. Bu objenin bu objenin üst e, ağzının e, çapıyla ilgili ölçümü e, cetvelle yaptığımızda sıfır ile altı arasında bir değer. Yani demek ki e, çapı ölçmek için bu çemberin Doğrudan karşılıklı e, düz bir çizgi halindeki e, noktaları arasındaki mesafeyi ölçüyoruz. E, bunu ölçmek için e, böyle bir cetvel kullanabilirsiniz ya da eğer bir kumpasınız varsa kumpas kullanabilirsiniz. Elde ettiğiniz değerin e, çevre olarak karşılığının ne olduğunu öğrenmek istiyorsak yapmamız gereken e, çalışma şudur. Bakın burada e, gördüğünüz gibi e, ölçü, yani şuradaki çap altı santim. Bir kere her şeyden önce e, bunun yarı çapını alacağız. Yarı çapı demek bu e, değerin ikiye bölünmesi. Yani altıyı ikiye bölüyoruz ve üç değerini unutmayın arkadaşlar. Daha sonra çevresini hesaplamak için şöyle yapacağız. Şimdi e, arkadaşlar e, böyle bir e, ölçeklendirmede şu e, çap değerinin çevresel e, karşılığını e, bulmak için e, yapmamız gereken şey, ölçtüğümüz çap değerini bir kere ikiye bölüyoruz. Burada altı olarak, altı santim olarak ölçüldü. Bunu ikiye bölüyoruz ve üç santim, yani yarı çapı üzerinden çevreyi hesaplayacağız. Bunu yapmak için hesap makinenin çarpı e, iki çarpı pi kapa parantez çarpı yarıçap değerini gireceğiz ve çevreyi elde ettiğimiz değer çevredir. Yani burada şu e, objenin ağız kısmının çevresi yarı e, çap üzerinden hesapladığımız zaman on sekiz nokta seksen dört santim diyerek uzuyor. Ama eğer bunun etrafını e, metro ile ölçerseniz şu e, değeri almış olacaksınız. Dolayısıyla e, siz de bu ölçeklendirmeyi yaparken eğer çevresini ölçüyorsanız çevre ölçüsü on sekiz nokta seksen dört diyerek hesaplamalarını da dahil etmesini, etmelisiniz. Eğer çapı ölçerek çevreyi bulacaksanız da e, bildirdiğiniz değerin, yani yarıçap değeri üç, işte çevresi şudur demeyeceksiniz. Bunun bu hesaplama yöntemiyle çevresini ölçüp ondan sonra elde ettiğiniz değeri e, çevre olarak e, işleme tabi tutacaksınız. Bu e, önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Bunun dışında e, bir e, sonraki e, hesaplama e, özelliği iş, işiminde Belli bir çevreye yerleştirilmesi gereken e, desenin e, genişliğinin e, kaç santim olacağı üzerine e, olacak. Şimdi e, bir ihtiyaç duyduğumuz konu da belli bir e, yüzey e, üzerine yerleştirmek istediğimiz e, desenin e, genişliğinin e, ne kadar olması gerektiğiyle ilgili bir hesaplama yöntemine ihtiyaç duyuyoruz. Şimdi dikkat edin, bu objenin e, şu hat boyunca eğer çevresini alabilirseniz, ki mezurayla başlangıç noktasından başlayarak şu hat boyunca döndürüp tekrar buraya kadar gelirseniz elde ettiğiniz değer şu alanın, bölgenin çevre uzunluğunu verecektir. Biz burada bu çevrenin elli santim olduğunu bir ölçtük ve buraya yerleştireceğimiz desenlerinde aralarında bir sıfır nokta bir milimlik bir boşluk bırakacak ve on dokuz tane e, bu desenden yerleştirmek istediğimize karar verdik diyelim. Böyle bir durumda e, bizim desen genişliğimizin ne olduğunu, yani buraya on dokuz tane deseni aralarında sıfır nokta bir milimlik boşluklar bırakarak yerleştirmemiz gerekirse e, bu elli santimlik çevresi olan e, yüzeye e, genişliği kaç santim olan e, bir desen yerleştirmemiz gerektiğini hesaplamak için kullanacağımız hesaplama yöntemi de şu olacak arkadaşlar. Bir kere e, çift parantez açacak ve çevre değerimizi yazacak. Çevre değerimiz elli santimde. Tamam. Daha sonra e, eksi aç parantez kaç adet e, desen kullanmak istediğimizin değerini yazacak. on dokuz adet desen kullanıyoruz. Ve eksi bir kapa parantez. Bu e, eksi birin manası şu: eğer aralarında boşluk bırakacaksak daima e, kullanmak istediğimiz e, desen sayısının bir eksiği kadar da boşluk değeri var demektir. O boşluk değerini de e, bu e, hesaplama algoritmasının dikkate alması için bu işlemi yaptık. Daha sonra çarpı desenler arasında bırakmak istediğimiz boşluk değerini giriyoruz. sıfır virgül bir dedik. Ve parantezleri kapatıyoruz.
Ve kaç adet yapmak istiyorduk? on dokuz adet bölü on dokuz diyoruz. Ve şurada elde ettiğimiz değer iki nokta beş yüz otuz altı santim. Demek ki, e, kullanmak istediğimiz e, desen için iki nokta beş yüz otuz altı santimlik, yani iki nokta elli üç santimlik, e, bir, e, deseni aralarında birer, e, sıfır nokta bir milimlik boşluklar bırakarak yerleştirirsek eşit sayıda on dokuz adetlik, e, deseni eşit sayıda aralıklarla bu, e, yüzeye yerleştirebiliriz. Burada gördüğünüz, e, silüeti çıkartılmış desen üzerinde nasıl yapılacağını birlikte göreceğiz. Şimdi arkadaşlar, e, bu o, altyapı bilgileriyle birlikte, e, kendinizi biraz, e, pratik yaparak güçlendirin. Şu, çünkü, e, bir sonraki derste, e, Gülten Hoca ile birlikte, e, bu o, silüet üzerinde bu öğrendiğimiz hesaplama yöntemlerini de kullanarak, e, desen yerleştirme çalışmasının nasıl yapılacağını pratik bir uygulama üzerinde görerek, e, bir sonraki dersi göreceğiz. E, şimdilik bu dersin sonuna geldik. Hepinize iyi günler, hoşça kalın.